Türk Dili ve Edebiyatı 8 dersinin gerçek sınav formatında sorularını bu videomuzda çözeceğiz. Bu videomuzdaki sorular gerçek sınav formatında olacak. Deneme sınavı formatında değil, gerçek sınavda çıkan sorular gibi olacak. Daha önce de kanalımızdan soru çözümü videoları paylaştık. Bakın şurada Edebiyat 7'nin de gerçek sınav formatında sorular, soru çözümü videosu var. Şimdi de Türk Dili ve Edebiyatı 8'in gerçek sınav formatında sorulardan oluşan soru çözümü videosunu yapacağız. Sınava hazırlık sürecinizde kanalımızdaki videolardan faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Burada ders videoları var. Bunlardan faydalanabilirsiniz. Hemen aşağı tarafında deneme sınavları soru çözümü oynatma listemiz var. Buradan da soru çözümü videolarımızı izleyebilirsiniz. Burada birçok dersin soru çözümü videosu var. Bunları izleyebilirsiniz arkadaşlar. Sınav hazırlık sürecinizde ücretsiz. Kanalımızdan ders çalışabilirsiniz. Şimdi Türk Dili ve Edebiyatı 8'in soru çözümüne geçelim.
Kurallarımız çok basit bakın. Ben soruyu ve şıkları sizin için okuyacağım. Sonrasında düşünmeniz için şöyle bir 30 saniyeniz olacak. Tabii isterseniz videoyu durdurup daha uzun da düşünebilirsiniz, size kalmış. Sonra ben doğru cevabı ve nedenini açıklayacağım. Aman ha, kaç doğru yaptığınızı bir kenara not almayı unutmayın. Bakalım sonunda skorlar nasıl gelecek. Hadi o zaman başlayalım. Haydi bakalım, ilk sorumuz geldi bile. Diyor ki, aşağıdaki numaralanmış cümlelerin hangisinden itibaren olumsuz bir değerlendirme yapılmaya başlanmıştır? Cümleleri okuyorum. 1. Müzisyenler, besteleri ve icralarıyla müzik kültürüne önemli katkılar sunarlar. 2. Bunu da var olan müzikal yapıları zenginleştirerek, yeni yorumlar getirerek ve dinleyici kitlesini genişleterek yaparlar. 3. Geçmişin büyük ustalarının eserlerine baktığımızda her birinin kendine özgü bir tarzı olduğunu görürüz. 4. Günümüzdeki bazı müzisyenlerse özgünlük arayışında tuhaf denemelere girişiyorlar. 5. Bu nedenle ortaya ne dinlenesi ne de anlaşılır zorlama eserler çıkıyor. Ve 6. Oysa gerçek sanat derinlikli ve etkileyici olmayı başarır. Şıklarımız A şıkkı 2, B şıkkı 3, C şıkkı 4 ve D şıkkı 5. Evet, şimdi düşünme zamanı. Süremiz doldu. Doğru cevabımız C şıkkı, yani dördüncü cümle. Peki neden? Bakın, ilk üç cümleye kadar her şey yolunda, genel olumlu bir hava var. Ama dördüncü cümlede tuhaf denemelere girişiyorlar dediği anda işte o an eleştiri başlıyor. Paragrafın havası birden olumsuza dönüyor. O yüzden cevap C. Sıradaki sorumuz geliyor. Aşağıdakilerin hangisinde cümledeki anlam yay ayraç içerisinde yanlış verilmiştir? Bakalım şıklara. A. Hava bugün çok güzel, içim içime sığmıyor. Parantez içinde abartma yazıyor.
B. Çocuk usulca annesinin yanına sokuldu. Durum. C. Yağmur dindikten sonra gökkuşağı belirdi. Neden sonuç. D. Kitap okudukça yeni şeyler öğreniyorum. Koşul sonuç. Haydi bakalım bir düşünün. Evet, buldunuz mu? Doğru cevap tabii ki A şıkkı. Neden? Çünkü içim içime sığmıyor demek bir abartma değil, o anki heyecanlı, sevinçli ruh halini anlatan bir deyim. Yani bir durumu anlatıyor aslında. Abartma neydi? Mesela bir ah çeksem dağ taşı eritir gibi bir şeyi olduğundan çok çok büyük göstermekti. Aradaki fark bu işte. Geldik üçüncü soruya. Bu tam bir paragraf yapbozu. Diyor ki, numaralanmış cümlelerle bir metin oluşturulduğunda konu bütünlüğüne göre hangisi dışarıda kalır? Okuyorum cümleleri. 1. Türkiye'nin en kalabalık şehri İstanbul'dur. 2. İstanbul tarihi ve kültürel zenginlikleriyle dikkat çeker. 3. Şehirde Ayasofya, Topkapı Sarayı ve Sultanahmet Camii gibi önemli yapılar bulunur. 4. Ankara ise Türkiye'nin başkentidir ve önemli bir siyasi merkezdir. 5. İstanbul Boğazı şehri iki kıtaya ayırır ve eşsiz manzaralar sunar. Evet, hangisi bu grubun dışında kalıyor? Şöyle bir bakın. Cevabımız D şıkkı. Çok bariz değil mi? Bütün cümleler İstanbul'u anlatırken dördüncü cümle birden araya girip ben Ankara'yım diyor. Konunun bütünlüğünü tamamen bozuyor. O yüzden akışı bozan cümle o.
Dördüncü sorumuz bir tablo sorusu. Konumuz milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren romancılar. Üç tane ifade var. Hangisi doğru, hangisi yanlış ona karar vereceğiz. Birincisi, romanlarında yerli hayatı ve Anadolu insanını konu edinmişlerdir. Doğru mu yanlış mı? İkincisi, toplumcu gerçekçilik akımının temel temsilcilerindendirler. Ve üçüncüsü, dil ve üslupta sadeliği benimsemişlerdir. Sıralama nasıl olmalı? D, Y, D mi? Y, Y, D mi? Bir bakın bakalım.
Doğru şık A, yani doğru, yanlış, doğru. Neden? Çünkü milli edebiyatçılar tabii ki Anadolu'yu ve sade dili anlatır. Yani 1 ve 3 doğru. Ama toplumcu gerçekçilik bambaşka bir akım. Daha çok sınıfsal meselelerle ilgilenir. Milli edebiyat ise milli değerlere odaklanır. O yüzden ikinci ifade yanlış. Sıralamamız D, Y, D oluyor.
Bakalım bunu kimler bilecek? Soru şu. Aşağıdaki parçalardan hangisi kahraman bakış açısıyla yazılmıştır? Tabii ki doğru cevap C şıkkı. Kalbim, bilmiyorum gibi ifadeler varsa anlatan kişi olayın ta kendisidir, yani kahramandır. Bu kadar basit aslında. Anlatıcı ben diye konuşuyorsa o kahraman bakış açısıdır.
Altıncı sorumuz Türk Edebiyatı'nın devlerinden biriyle ilgili. Oğuz Atay. Soru şu, aşağıdaki eserlerden hangisi Oğuz Atay'a ait değildir? Şıklar A. Bir bilim adamının romanı, B. Eylem bilim, C. Tehlikeli oyunlar, D. Oyunlarla yaşayanlar. Evet, sıkı Oğuz Atay okurları için kolay bir soru olabilir. Bir düşünün bakalım. Ve doğru cevap B şıkkı, eylem bilim. Çünkü bir bilim adamının romanı, Tehlikeli Oyunlar ve Oyunlarla Yaşayanlar, Atay'ın o kendine has üslubuyla yazdığı, hepimizin bildiği çok kıymetli eserler. Eylem bilimse bu listede çeldirici olarak yer alıyor. Yedinci sorumuzda bize kısa bir metin verilmiş ve türü sunuluyor. Metin şöyle. İnsan kalabalıklar içinde yalnız kalabilir mi? Bence kalabilir. Hatta çoğu zaman en büyük yalnızlıkları kalabalıkların ortasında yaşarız. Herkes konuşur ama kimse birbirini gerçekten dinlemez. İşte bu yüzden bazen bir köşeye çekilip kendi sesimizi duymaya ihtiyacımız vardır. Ne kadar doğru değil mi? Peki bu metin ne olabilir? Anı mı, eleştiri mi, deneme mi, fıkra mı?
Cevabımız C şıkkı, deneme. Neden? Çünkü yazar bence diyerek tamamen kendi kişisel fikrini kanıtlama derdi olmadan sanki bizimle sohbet ediyormuş gibi anlatıyor. İşte bu samimi üslup denemenin ta kendisidir.
Geldik 8. soruya, o meşhur noktalama işaretleri sorusu. Dikkatli dinleyin, okuyorum. Denemede yazar, duygu ve düşüncelerini kanıtlama yoluna gitmeden rahat, serbest bir üslupla anlatır, bazen bir konudan öbürüne rahatlıkla atlayıverir. Deneme yazarı kendi kendisiyle konuşur ya da karşısında biri varmış da onunla dertleşiyormuş gibi yazar, anlattığını içtenlikle dile getirir. İyi bir deneme yazarından geniş bir dünya görüşüne, zengin bir edebiyat, sanat ve felsefe kültürüne, açık, özgün ve sürükleyici bir üslup özelliğine sahip olması beklenir. Vay be, uzun cümle. Hadi bakalım bu parantezlerin içine ne gelecek? Evet, doğru şıkkımız B. Sırasıyla virgül, nokta, nokta virgül ve noktalı virgül. Neden? İlk boşluğa virgül geliyor çünkü sıralı cümle var. Sonraki iki boşluk biten cümlelerin sonu olduğu için nokta. Dördüncü boşlukta eş görevli sözcükler var, oraya virgül. Sonuncusu en kritiği, edebiyat, sanat ve felsefe gibi içinde zaten virgül olan grupları ayırmak için ne kullanırız? Tabii ki noktalı virgül. İşte bu yüzden cevap B. Tam bir genel kültür sorusu. Aşağıdaki yazar eser eşleştirmelerinden hangisi doğrudur? Bakalım kim kiminle eşleşmiş? A. Nazım Hikmet, Vatan yahut Silistre. B. Orhan Kemal, Yorgun Savaşçı. C. Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Sodom ve Gomorre. D. Reşat Nuri Güntekin, Küçük Ağa. Hangisi doğru sizce? Hafızaları bir yoklayalım.
Evet, doğru eşleştirme C şıkkında. Sodom ve Gomorre, Yakup Kadri'nin eseridir. Peki diğerleri neden yanlış? Hızlıca bakalım. Vatan yahut Silistre, Namık Kemal'in. Yorgun Savaşçı, Kemal Tahir'in. Küçük Ağa ise Tarık Buğra'nın. Bu klasikleri bilmek önemli.
Ve işte final, 10. ve son soru. Yine bir noktalama sorusu, bakalım dikkatler yerinde mi? Parçamız şöyle. Mustafa, hocalık sözünü duyunca durakladı. O zaman belki düşünebilirdi bu teklifi. Mustafa sözün eriydi, hoca olacaktı. 2. Peki mühendis olunca serbest hayata atılsa, daha çok kazansa, evine daha çok yardım etse? 3. Olmaz, daha yüksek tahsile başlamadan böyle bir şeyi düşünemem. 4. Ben hoca olmak için yaratılmışım. Sorumuz şu, numaralanmış yerlerin hangisine diğerlerinden farklı bir noktalama işareti gelmeli? Bu son şansınız, iyi düşünün. Ve son sorumuzun doğru cevabı C şıkkı. Neden peki? Çünkü 1, 2 ve 4. boşluklara nokta koyarız, cümleler bitiyor. Ama 3. boşluğun olduğu yere bakın, peki diye başlayan bir sorgulama var. Kendi kendine soruyor aslında. Bu tür ifadenin sonuna ne gelir? Soru işareti. Ve bitti. İşte bu kadar. 10 sorunun 10'unu da geride bıraktık. Öncelikle katılan herkesi tebrik ediyorum. Şimdi kalemleri bırakma, arkanıza yaslanma ve skorları hesaplama zamanı.
Nasıl geçti bakalım? Kaç doğru, kaç yanlış var? Sonuç ne olursa olsun hiç önemli değil. Mühim olan bu küçük beyin jimnastiğini yapmak ve belki unuttuğumuz bir iki şeyi hatırlamaktı. Şimdi sizden ricam aşağıya yorumlara kaç doğru yaptığınızı ve en çok hangi soruda zorlandığınızı yazın. Bakalım genel durum nasılmış? Bu keyifli edebiyat yolculuğunda bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.